Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük Kumkent'teyiz. Bu villanın tadilat işini aldık. Bugün de söküm işlemleri başladı. Geçenlerde bir taşıma sürecine girmişti. Eşyaları taşıdık. Bugün de söküm işlerine başladık arkadaşlar. Bu villa Ankara'dan Adnan abimizin, benim de çok sıkı bir takipçim. Kendisiyle de sürekli görüşüyoruz. Çok da güzel bir ailesi var. Buranın kolon güçlendirilmesi dahil komple tadilatını biz üstlendik. Ve bunun için de bir tanıtım videosu hazırlamak istedim. Size de maliyetler hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Ancak anlaştığımız tarih dokuzuncu ayın yirmi dördü. Tabi bu sözleşme değil, sözleşmeden yazdım. Yanımda çıktı getirmeyi unutmuşum. dokuzuncu ayın yirmi dördünde biz kaba inşaat için Adnan abiyle anlaştık. Kısaca bilgi vereceğim. Villayı da gezdireceğim size. Site içerisinde çok güzel deniz manzaralı şık bir villa arkadaşlar burası. Tabi bu bizim dokuzuncu ayın yirmi dördünde yaptığımız anlaşma şu anki demir rakamlarını kapsamıyor. Bildiğiniz gibi artışlar gerçekleşiyor. Sürekli bir artış var. Geçen hafta ile bu hafta arasında da sadece cam ürünlerine yüzde kırk bir zam geldi. Tabi bunlar o zamanı kapsamıyor. Ayrıca bu sözleşme sadece kaba işçilik için yapıldı. İnce işçilik için de ayrı bir görüşme olacaktır. Bittiğinde de öncesi ve sonrası videosunu çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön tarafta çok güzel bir bahçemiz var. Geniş bir peyzaj alanımız var. İç tarafta ayrı ayrı videolarını çekeceğim. dokuzuncu ayın yirmi dördünde biz Adnan abiyle Ankara'da kendisi buraya geldik. Görüşmemizi sağladık. Tabi bu villanın bir yıkım işlemi var arkadaşlar. Öncelikle yıkım işlemi yapılacak. Moloz ve çöp atılması on sekiz bin beş yüz T L. Moloz ve çöplerinin atılması on sekiz bin beş yüz T L. Tabii yıkım işlemi gerçekleştikten sonra, molozlar atıldıktan sonra bir izolasyon. Buraya tabii ki şart. İzolasyon için üç bin beş yüz T L bir fiyat vermişiz. İzolasyon için üç bin beş yüz T L. Kalıp işçiliği için arkadaşlar, bu villanın kalıp işçiliği için yukarı katlara da birazdan bakalım. otuz altı bin T L kalıp işçilik fiyatı verilmiş. otuz altı bin T L. Tabi burası Didim gibi olmadığı için, biraz daha yukarıda olduğu için tabi fiyatlarda bir iki lira kalem başı oynama olabilir arkadaşlar. Öyle çok büyük rakamlardan bahsetmiyorum.
Yani buradaki kalıp işçiliği ile Didim merkezdeki kalıp işçiliği arasında çok ufak değişkenlikler olabilir. Hatta kalıpçının da işine göre fiyatlar da artıp düşebilir. Her yerde kalıp işçiliği aynı değildir. Biz buraya sekiz bin beş yüz kilogram, sekiz buçuk ton bir demir almışız. O zamanki şartlarda altmış bir bin T L. altmış bir bin T L demir ücretimiz arkadaşlar. altmış bir bin T L. yüz kırk metreküp beton elli altı bin T L. yüz kırk metreküp beton elli altı bin T L. Bu ev komple soyulacak. Komple soyulacak. İçerisinde hiçbir şey kalmayacak. Kolonlar güçlendirilecek. O şekilde bir tadilat süreci geçirecek. Bittiğinde de zaten göreceksiniz. Hatta biz şöyle düşündük, şöyle konuştuk Adnan abiyle de bu ödemelerin hepsini bağlayalım, fiyatlar artmadan alalım dedik. Demiri o zaman bağlamıştık. Şu an demir bizim aldığımızda yedi elli, yedi otuz gibiydi. Şu anda sekiz seksenin üzerinde arkadaşlar. sekiz seksenin üzerinde. Yani oradan aslında kar etmiş olduk. Çatıyı da söküm işlemleri başladı zaten. Ustalar da bir yemek yemeye gitti. Ben de o arada çekimi tamamlamak istedim. Tuğla Bims harç çimento dahil. Tuğla Bims harç çimento dahil on bir bin T L. Gördüğünüz gibi muhteşem de bir deniz manzarası var. Çok güzel bir manzaraya sahip. Arkamızda da böyle yerleşim yerleri mevcut. Tuğla Bims harç çimento on bir bin T L. Köpük file. Köpük file üç bin T L. Köpük file üç bin T L arkadaşlar. Şöyle de eski betonu da göstermek istiyorum. Şunu da söyleyeyim. Adnan abi hiçbir masraftan kaçmadı. İnanın şu sitedeki en güzel villalardan bir tanesi olacak. Hatta en güzel olacak arkadaşlar. Çünkü hiçbir masraftan kaçmadı. Su tesisatı, güneş enerjisi, kalorifer tesisatı dahil yirmi bin T L. Malzemeler dahil arkadaşlar. Su tesisatı, güneş enerjisi, kalorifer tesisatı, malzemeler dahil yirmi bin T L. Küpeşte montaj ve temini on dört bin T L. Küpeştenin montaj ve temini on dört bin T L. İç sıva dış iskele kurulup mineral sıva, dış iskele kurulup mineral sıva, çünkü burada mecbur iskele kurulmak zorunda arkadaşlar. Bunun da rakamı on dört bin T L. Tek tek herkesten fiyat alınmış rakamlar bunlar. Biz kendimiz vermiyoruz. Biz sadece buraya dediğim gibi yüzde on bir takip ücreti yazıyoruz arkadaşlar. Bu ödemelerin hepsini kişi kendi yapmış oluyor.
İş takibi ve teslimi de otuz bin T L. Toplamda kaba inşaatın toplamda kaba inşaatın yapacağımız işlemlerini tek tek sıraladım. Toplam rakamımız üç yüz üç bin iki yüz T L. üç yüz üç bin iki yüz T L. Dediğim gibi bunun içinde siz başka bir yerde yaptırmak isterseniz biz bunu üç boyutta yükselttik. üç boyutta kaldırdık. Nasıl yapılacağını gördük. üç boyuta da ayrı bir para vermeniz gerekiyor ama biz mimarlık ofisiyle çalıştığımız için o ücreti ödemedik. Gördüğünüz gibi manzara harika arkadaşlar. Masraflar burada. Buranın inşası bittiğinde tekrar gelip çekimini yapacağım. Mükemmel bir yer olacak. Böyle eşsiz bir manzara var. Çok güzel bir konumda. Harika bir yer olacak. Emin olun bittiğinde tanımayacaksınız. Bu videoyu da bittiğinde tekrar link olarak bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tadilat ve inşaat işleri de yaptığımızı biliyorsunuz. Bunun için sadece bir takip ücreti ödüyorsunuz. Diğer kar ücretlerini almıyoruz. Bu da tadilatını yaptığımız evlerden bir tanesi. Adnan abinin çok güzel bir villası. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Maliyet videoları için takip etmeyi unutmayın. Lüks villa maliyetleri de zaten yapıyoruz. Bir anahtar teslim aldığımız villa vardı. beş yüz metrekare arsa içerisinde. Onun da maliyet videosunu en kısa zamanda hazırlayacağım. Kendinize çok iyi bakın.